Arkadaşınızla yolda yürürken bir Rus mafyası tarafından kaçırıldığınızı hayal edelim. Biliyorum çok korkunç bir durum ama bugün sizlere güzel bir matematiksel problemden bahsedeceğim. Geleneksel oyunları olan Rus ruletini arkadaşınıza sizlere oynatacaklar ama bu sefer ek bir koşulumuz olacak. Öncelikle silahtan bahsetmek istiyorum. Bu oyunda kullanılacak silah 6 tane mermiyi içeren bir kovandan oluşmakta ve bu kovanı siz dilediğiniz gibi çevirip aniden kapatabiliyorsunuz. Normal oyunda aslında tek mermi konulup oynandığını biliyoruz ama iki kişi olduğumuz için bu sefer mermileri ardışık olarak koyuyorlar. Yani iki mermi altılık kovanda yan yana olacak şekilde oynuyoruz. Eğer silahı aldıysanız ya doğrudan ateş etmeniz ya da kovanı açıp çevirip aniden kapatıp ateş etmenizi istiyorlar. Arkadaşınız herhangi bir durumu tercih edip elleri titreye titreye kafasına silahı götürüyor, tık hayatta kalıyor. Ve şimdi sıra size geldi. Evet, elinize aldığınız silahı düşünmeden ateşler miydiniz yoksa kovanını açıp bir tur çevirip ardından rastgele kapatıp bu şekilde mi ateşlerdiniz? Hangisinde hayatta kalma olasılığınız daha fazla olurdu? Eğer kovanlar ardışık olmasaydı rastgele iki konumda olsalardı da yine aynı stratejiyi mi izlerdiniz? Bunun da çözümünü Tunç Kurt Matematik YouTube kanalımda yapıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim.
Selamlar, hoş geldiniz. Harika bir problemle birlikteyiz. Bu tipte iki problem daha çözmüştük. Bir tanesi Monty Hall problemiydi. Belki hatırlarsınız. 3 kapının arkasında 2 koyun, bir tane de araba ödülü varken hangi kapıyı seçerseniz daha yüksek olasılıkla ödüle gideceğinizi, tabii ki orada ufak tefek oyunlar vardı. Bunu bulabileceğiniz bir oyun ve bir tane de Josephus problemimiz vardı. Burada da kendinizi hayatta tutmak için etrafınızdakilere göre nasıl konumlanmanız gerekiyor? Bununla ilgili bir oyundu. Hepsi de çok güzeldi arkadaşlar. Eğer bu videoları izlemediyseniz açıklama kısmına mutlaka link olarak bırakacağım. Bugünkü videoda ise ya YouTube'dan ya da Instagram'dan görmüş olabilirsiniz. Aynı zamanda kısa bir videoda oraya yüklemiştim. İki arkadaş yolda yürüyorsunuz. Sizi bir Rus mafyası kaçırıyor ve sizlere geleneksel oyunları olan ruleti oynatıyorlar ama bildiğimiz anlamdaki rulet değil. Neden bildiğimiz anlamdaki rulet değil? Çünkü arkadaşlar bildiğimiz rulette 6 tane kovan varsa bu 6 kovandan herhangi bir tanesine mermi yerleştirilir, değil mi? Ve aslında silahın yanında yuvası yana doğru açılır. Bu silahın bu yuvası çevrilir. Yani kovanı çevrilir, ardından kapatılır. O yüzden siz burada hangi sırada merminin olduğunu göremezsiniz. Onunla ilgili bir görsel vardı. Buraya da koymaya çalışacağım. İşte hayatta kalmaya çalışırdınız. Herkes sırayla ateş ederdi. Ama burada iki arkadaş, yani sizinle birlikte bir de arkadaşınızı kaçırdıkları için oyunumuz şöyle olacak. Öncelikle arkadaşınıza silahı veriyorlar ama vermeden önce iki tane mermiyi rastgele iki yere koyuyorlar. Yalnız bu koydukları yerler ardışık olacak. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Evet, ben şöyle kovanları yatay olarak da çizmeye çalıştım. Şöyle düşünebilirsiniz. Yani iki kovan burada olabilir. Artık bu ikisi gibi düşünün. 1, 2, 3, 4, 5, 6. kovanlar gibi isimlendirirsek şöyle düşünün lütfen.
İşte 2 ve 3'te olabilir, 3 ve 4'te olabilir, 4 ve 5'te olabilir. Bir tane daha durumumuz var. Ne de olabilir? 5 ve 6'da olabilir. Bitmedi. Bir tane daha durumumuz varmış. Ve kaçta kaçta olabilir? Tabii ki 6 ile 1'de olabilir. Bunlar da yan yana olan durumlar olacak. 5 ve 6'da olabilir. Son olarak şunu da koyalım. 6 ve 1'de olabilirdi. Tamam. İşte bakın tüm durum bu. İki tane mermi var ve bu mermiler ardışık. Arkadaşınızı silahı verdiler. Arkadaşınız ateşledi ve hayatta kaldı. Bu durumda silahın kovanını açıp rastgele tekrar çevirip mi ateşlersiniz yoksa size verilen haliyle mi ateşlersiniz? Hangisinde hayatta kalma olasılığınız daha fazla olacaktır? Bunu değerlendiriyoruz. Şimdi problemin çözüm noktası şu olacak arkadaşlar. Madem arkadaşınız ateşlediği takdirde hayatta kaldı. O halde şöyle düşünebilirsiniz. Demek ki bizim karşımıza gelecek kovan şu şekilde olabilir. Bakın bu olabilir. Neden? Çünkü arkadaşınız ateşledi. Atıyorum arkadaşınız 6.'yı ateşledi. Şu anda siz ölebilirsiniz. Arkadaşınız eğer yani bu halde arkadaşınızın ateşlediği 6 gibi düşünelim. Bize gelen kovanı 1 gibi düşünelim. Arkadaşımız 6'yı ateşlediyse 1 hala boş ve ben hayatta kalırım. Eğer 6'yı ateşlediyse 1 hala boş hayatta kalırım. Eğer 6'yı ateşlediyse 1 boş hayatta kalırım ama bakın şu altta yazdığımız iki durumda olamaz. Çünkü iki durum olsaydı arkadaşımız ateş ettiği zaman ölecekti. O yüzden sizin karşılaşacağınız senaryolar işte şunlardır. Yani karşınızda 4 tane durum var ve bu 4 durumun hangisinde ölüyorsunuz? Birinde ölüyorsunuz. Dolayısıyla ölme olasılığınız 1 bölü 4 öldü. Tamam mı? 1 bölü 4 olasılıkla ölersiniz ya da 3 bölü 4 olasılıkla yaşar diyelim, yaşarım. Bu eğer hali hazırda verilen tabancayla yapsaydınız. Ama ben yapmak istemiyorum. Çıkarttım tabancayı, kovanını açtım, tekrar çevirdim, kapatıp ateşlemek istiyorum derseniz. O zaman ne olacak arkadaşlar? Değişen hiçbir koşul yoktur. Yani 2 tane mermi, 6 tane de 2 tanesi dolu olduğu için 1 bölü 3 olasılıkla siz doluyu bulurdunuz. Yani 1 bölü 3 olasılıkla ölürdünüz. Dolayısıyla 2 bölü 3 olasılıkla yaşardınız. Şimdi hangisinde yaşama olasılığımız daha yüksek bakalım. 3 bölü 4'te mi daha yükseksiniz yoksa 2 bölü 3'te mi? Bunların paydasını 3 ve 4 ile genişleterseniz 9 bölü 12 ile 8 bölü 12. Evet, bu yaşama olasılıklarınız. Bakın şu pembeyle yaptığımızda 3 bölü 4 yaşarsan 9 bölü 12'de yaşarsın. O halde siz daha büyük olasılıkla yaşayacağınız için hali hazırda gelen silahı kabul etmeniz sizler için daha iyi bir olasılık olacaktı. Tamam mı? O yüzden o hali hazırda gelen silahla ateş etmeniz sizin için daha iyiydi. Tabii önemli olan bence bunu o ruh haliyle düşünmek, o psikolojiyle düşünmek. Şimdi soruyu şöyle değiştirelim. Bir tane daha soru sormak istiyorum. Hemen sizleri bırakmıyorum. Eğer rastgele doldursaydık, yani bu 6 kovan, şöyle yapalım. Eğer bu 6 kovandan rastgele ikisi, yani bu tabii ki bu şekildeki gibi de olabilir ama Ardışık olması gerekmiyor. Dediğim gibi 2 ve 5 olur, 1 ve 4 olur. Rastgele ikisini doldursaydık ve yine aynı oyunu oynuyor olsaydık. Arkadaşımız ateş ettikten sonra tekrar bizim etmemiz. Arkadaşımız yine hayatta kalsın. Siz direkt mi ateş ederdiniz o silahla yoksa yine mi yuvasından çıkarıp çevirip ateş ederdiniz? Bunu konuşalım. Ya yine yuvasından çıkarıp ateş ettiğinizde 1 bölü 3 olasılıkla öleceksiniz ya da 2 bölü 3 olasılıkla hayatta kalacaksınız. Bunu zaten biliyorsunuz. Bakalım. Şimdi arkadaşımız madem ateş etmiş, bir kere kaç tane bu şekilde ikili kovanı koyduğunuzda iki tane olabilecek bu şekilde senaryo vardır. Bunları yine şöyle de düşünebilirsiniz. Yatay belki düşünmek daha cazip olasılığı görmek açısından. Kaç tane boşluğunuz var? 6 tane. 6 tane boşluktan kaç tanesini doldurmanız gerekiyor? 5 tane kovan kalır değil mi? Bir tanesini ateşledi ve ölmedi. Atıyorum 2 numara olsun. Ateşledi ve ölmedi. Geriye arkadaşlar 5 kovanımız kaldı ve bu 5 kovandan ölmediği için 2 tanesinde mermi olacaktır. Bunu kaç farklı şekilde değerlendirirsiniz? Tabii ki de 5'in ikilisi. 5 taneden 2 tanesini 10 farklı durumda alabiliriz. Şöyle düşünün lütfen burayı. Bu sefer yeni durumumuza 1, 2, 3, 4, 5 diyelim. Çünkü bir tanesini ateşledi. Geriye kaldı 5 tane kovan, 5 tane mermilik yer. İşte 1'e 2 olabilirdi, 1'e 3 olabilirdi, 1'e 4 olabilirdi, değil mi? 1'e 5 olabilirdi. Veya 2'ye 3, daha fazla uzatmak istemiyorum. 2'ye 4 bu şekilde gidebilirdi. Elimizde 10 tane durum vardır. Peki biz kaç tanesinde hayatta kalıyoruz onu değerlendirelim. Bu sefer ateş edip bize verdiği için 1'in boyalı olduğu, mesela 1'in boyalı olduğu durumlara bakalım. Evet, 1'i boyadık. Geriye kaç durumumuz kalıyor arkadaşlar? 1'in boyalı olduğu toplam aslında az önce yapmıştık. Keşke silmeseydim. Şöyle göstereyim. 1'in boyalı olduğu sıra bize geldi ya 1'e. Kaç tane durum vardır? 4 durum vardır. Bakın 1 ve 2 olabilir. 1 ve 3, 1 ve 4, 1 ve 5 olabilir. Dolayısıyla bu 4 durumda kovan dolu olduğu için, bir nolu kovan dolu olduğu için, sıra bizde olduğu için o zaman siz kaç yapacaksınız? 4 bölü 10 olasılıkla kovan doluysa arkadaşlar öldünüz. Dolayısıyla 6 bölü 10 olasılıkla yaşarım. 6 bölü 10 olasılıkla yaşıyorsam bu da 3 bölü 5 demektir. Şimdi 3 bölü 5 olasılıkla hayatta kalıyorsak 6 tane kovanın olduğu yeniden yuvayı açıp çevirip kapattığımız durumda ise aslında 1 bölü 3 olasılıkla ölüyorduk. 2 bölü 3 olasılıkla yaşıyorduk. Peki tekrar değerlendirelim. Bunu şöyle yapmak istiyorum. Burayı bir daha pembe renkli yapıyorum. Hani açıp çevirmediğimiz, direkt yaptığımız durum 3 bölü 5 pembedir. 2 bölü 3 mü var bir de? Evet, 2 bölü 3 de açıp yaptığımız durumdu. Şimdi 5'te buluşturmaya çalışalım bunları. 3 bölü 5. 3 ile genişlettim. 9 bölü 15 yaşarım. Burayı 5 ile genişletseydim 10 bölü 15 yaşar olacaktı. Buradan ne sonuç çıkıyor? Eğer kovanlar rastgele yerleştirilseydi Direkt silahı alıp ateş etmek yerine tekrar silahı yuvasını açıp çevirip rastgele bir şekilde tekrar kurup ateş etmeniz sizler için 10 bölü 15 daha iyi bir yaşam olasılığı sunacaktı. Sanırım bunu 3 tane mermiyle de yapsanız, 3 tane ardışık mermiyle de yapsanız, 3 tane rastgele mermiyle de yapsanız yukarıdaki stratejilerimiz emin olmamakla birlikte sanırım yine aynı şekilde korunacaktı. Size ödev olabilir arkadaşlar. Eğer 3 mermi olsaydı ne yapardınız? 3 tane ardışık mermi olsaydı, bu ciddidir bu arada. Yaşama olasılığınız epey düşer çünkü 3 mermi yüksek bir olasılık. 1 bölü 2 oluyoruz. Buna da kendiniz dilerseniz bakabilirdiniz. Ben bu tipteki olasılık sorularını çok seviyorum. Buna benzer sorular bulup paylaşmaya özen gösteriyorum. Bu şekildeki videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. <laughs> Eğer siz de elinize gelen silahla ateş etseydiniz daha yüksek olasılıkla kalacakmışsınız. O yüzden böyle bir şey umarım yaşamazsınız ama yaşarsanız pat diye sıkmayı <laughs> unutmayın diyelim. Hadi görüşürüz. <laughs>
Elem beni terk etmiyor hiç defası.